Olay büyüyecek, anladığım bana zarar verecek. Bavulumu toplamaya çalışıyordum. Ona rağmen kıyafetlerimi valize yerleştirmeye çalışıyorum. Sırf olay büyümesin diye. Sen ona rağmen geldin. Benim ışığıma, ring light'ıma, tripoduma tekmeyi attın. Yerler cam kırığı, ayağımda terlik bile yok. Anladın mı? Beni rezil rüsva ettin sen. Ve buna rağmen ben bunları açıp canlı yayında anlatmadım. Sırf kendini haklı nasıl gösterebilirim diye. iki üç gün önce canlı yayın açmışsın ve bahanen de Duygu beni sattı. Başka ne söyleyeceksin? Senalar mı gelecek? En babası beş yüz K. O an senden soğudum. O, o an bütün başımdan kaynar sular döküldü.
Tabii o altı yedi milyon insanlarla video çeker.
Sen yedi milyon on milyonla dolmuşsun ki insanları küçümsüyorsun. Sonradan o insanları neden istemediğini de puzzle'ları e, birleştirip onu da anladım. Yüzüne baktım bir senin. Ee, yok işte herkesle aramı iyi tutup öyle yükseleceğim. İnsanlardan prim kasacağım. Böyle bir strateji belirledim kendime. Hiç kimseyi sevdiğin, değer verdiğin yok senin. Sen beni de sevmiyordun. Sen bana da değer vermiyordun. Girin bakın benle e, çektiği videoların izlenmelerine bakın. Tamam mı? Kimlerle kimlerle video çektim, benle izlettiğin kadar izletemedin. Benim gücümün farkındaydın ama hep kendini şöyle gösterdin. Duyguya, duyguyu ben e, şey yapıyorum. Duyguya ben ikinci şans veriyorum. Duygu bana muhtaçmış gibi davrandın. Ama Allah'tan neyin ne olduğu yani insanlar görebiliyor baktıkları zaman. Akıllı bir insan. Arkadaşlar.
Arkasına sığınmasın. Ben her zaman dürüst oldum. Dürüst olmaya da devam edeceğim. Sosyal medyadaki takipçilerime de yalan söylemekten her zaman kaçındım. Söylemek de istemem. Ama şimdi doğrusunu söylüyorum. Öpüşme videomuz gerçek. Kimse böyle bir video var diye insanın aklını bulan, bulan, bulandırıp çapraştırmaya çalışmasın. Bakın duygu konusunu da tamamen kapattım. Burada duyguya da bir atıf yapmıyorum. Kendisiyle kavga da etmiyorum. Eğer, hani eğer seyrediyorsa da seyretmiyorsa da veyahut da canlı yayın kayıtlarında görürse
Ya böyle bir kavga ettik. Yani gerçekten sin- canımı sıktı yani. Ya gerçekten zoruma gitti. Şimdi biz Duygu'yla küstük ya arkadaşlar. Biz barıştıktan sonra Duygu tatile gitti. Benden önce gitti. Benden dört gün önce gitti. Sonra beni yanına çağırmaya çağırdı. Gel dedi, burada tatil yapalım falan filan. Ben de dedim ki benim biraz işim var. Sen önden git, ben işlerimi bitirdiğim zaman geleceğim. Kendimi suçlama. Kimi suçlayayım arkadaşlar? Kendi salaklığım. Bakın kendi iyi niyetimden ben insanları ben insanları gerçekten hani iyi niyetimden affediyorum. Sonra gene bana oluyor. Sonra arkadaşlar Ben e, tatile bunun yanına geldim. Zaten gördünüz, videolar çektik falan filan derken benim tatile geldiğim gün e, su altında çektiğim videodan ötürü telefonum bozuldu. Su kaçtı. Sonra kaldı. Merkezden işte e, malzeme gelmesi gerekiyormuş. Bu arada Hediyatı Merkez'e çok çok teşekkürler. Merkezden malzeme gelmesi gerekiyormuş. Duygu'da da Huawei bir telefon vardı. Kanka dedi al dedi, sende kalsın, tatil boyu biraz idare et. Ben buna hattımı taktım. Yani Duygu'nun telefonunu kullanıyordum ama ben kesinlikle kendisi teklif etti. Yani ben onda ikinci bir telefon olduğunu bile bilmiyordum. Kendisi teklif etti bana. Kanka dedi al dedi kullan. Sende kalsın, telefonsuz kalma. Ha iyi hoş. Telefonsuz kalmayacaktım. Sonrasında bir hafta tatil yaptık. Sonra bu kapanma geliyordu yani. Kapanmalardan sonra kanka dedik acaba dönsek mi? Ha, tatilimiz gayet iyi, iyi geçti. Barıştık. Ee, biliyorsunuz bir ayrılık yaşadı falan filan. Onun üstüne konuştuk. Onu konuştuk. Bunu konuştuk. Hani ben sandım ki hani gerçekten bir, bir nebze olsa inandım. Dedim ki hani Duygu değişmiş. Hani artık bir şeyleri eskisi gibi yoluna koyduk dedim. Göremediğim için asla tekrar ve tekrar ve tekrar. Neyse arkadaşlar, sonrasında ne olduğunu anlatıyorum. Sonrasında ee, şimdi bizim kaldığımız yere yakın tam iki tane havalimanı var. Biri Antalya Merkez Havalimanı, biri Dalaman Havalimanı. Antalya Merkez Havalimanı dört saat uzaklıkta. Dalaman Havalimanı da iki saat falan uzaklıkta olması lazım. Duygu Dalaman'dan gitmeyi kendine uygun görüyordu. Ben de telefonumu yaptırmak için Antalya Merkez'den İstanbul'a geçecektim. Yani merkezde telefoncuya gidecektim, Antalya merkezde yaptırıp bir gün sonra İstanbul'a uçacaktım. Ama Duygu dedi ki bana Huawei telefon lazım. Sen dedi merkeze gitme. Çünkü sen merkeze gidersen ben telefon almak zorunda kalacağım. Sen yani böyle söyledi. Ben de telefonsuz kalamam. Yani hani sosyal medyaya girmesini geçtim. Başıma yolda bir şey gelse kim yani kimseyi arayamam. Kanka dedim ben sana bir gün sonra kargolasam olur.